Ee, Mehmet Hoca'ya veda etmek efendim çok güç, çok zor, hüzünlü ama onun gideceği yerde de yapacağı hizmetleri düşününce eh diyoruz, yolu açık olsun diyoruz. Çünkü e, insan ömrü çok kısa e, bir zaman dilimi. O zaman dilimini iyi değerlendirdiğinde insan işte arkada güzel e, eserler bırakarak, güzel efendim gök kubbede hoş seda bırakarak gitme çok önemli. Dolayısıyla Mehmet Hoca geldiği kısa dönem içerisinde, Avrupa'da kaldığı, Almanya'nın Hamm şehrinde kaldığı kısa dönem içerisinde gerçekten iz bırakarak giden hocalardan birisi olacak. Onların belki de en önemlilerinden birisi olacak. Çünkü yirmiye yakın çocuğumuzu, yavrumuzu hutbe okuyacak, namaz kıldı, cuma namazı kıldıracak e, şekilde vasıfta eğitmiş, insanların da gönlünde, efendim cemaatinin de gönlünde taht kurmuş e, gönül dostlarından birisi. İşte gönül dostlarına alışıp sonra da ayrılmak gerçekten hüzünlü oluyor. E, Mehmet Hocam'ı ama biz hiç unutmayacağız. E, her gittiği yerde güzel isimler, e, izler bırakacak e, bir vasfa sahip gönül dostu. Güle güle, güle güle Mehmet Hocam diyoruz.